Kleanin'in dedikodu videosu, bakalım neler olmuş bakalım.
Ben Okan, bu da Twitch raporunun yeni bölümü.
Twitch raporu.
Bölüme geçmeden önce bu hafta bir sponsorumuz var. Surfshark VPN. Surfshark VPN'in açıklamadaki
Tabi. Alır ya kardeşim.
Gördüğünüz gibi Netflix'teyim, Doctor Strange
Tabi. Paralar yatmış.
sayesinde çerez isteyen bildirimleri artık görmezsiniz. Ve IP'nizi gizleyerek yabancı
Bro. Bro ne kadar aldın? 20 bin dolar mı aldın?
Açta.
Bu nedir ya? Yuh.
Hafta Rekit draması vardı, onun videosunu yapmıştım. Hatta onun ikinci videosunu yapacaktım ama sonradan barıştılar falan. Tam ben video editlerken o yüzden <clears throat> yapmadım. Ona da bakacağız şimdi. Kafalar Esports içerik üreticisi olarak KT'yi bünyelerine kattığını duyurdu. BBL Esports Acent'ı yendi 2-1. Benfero yakın zamanda yayınlara başlayacağını duyurdu. Platform olarak bilmiyorum dedi. Bakalım nerede açacak. Levo Twitch'te tekrar yayın yapmaya başladı. Facebook'la sözleşmesi bitmiş sanırım. Şu an anlaşma dönemindelermiş falan. Twitch'te yayın yapıyor şu an bu aralar. QtionRx Twitch'te hakaret ettiği için bir hafta ban yemiş. Zade böyle bir tweet attı.
Evet.
Yahu bir kitle var, elinde ne atsa boka çamura çeviriyor. Güzel olan her şeyi el atıyorlar lan, atmayın bir şeyler temiz kalsın ne olur artık ya şeklinde. Kafayı sıyıracağım, hangi oyuna sarsam illa bir valocu bir şeyci gelip çamurlu elini atıyor oyuna. Etraf hep ana avrat söven salak insanımsılarla doluyor. Bu tweet'e cevap olarak Ferit üstüne alınmış bu tweet'i ve şöyle bir cevap verdi.
Abicim biz oynuyoruz oyunlara, geliyorlar sonra
%6'sın.
Wow.
kitlelere.
Wow.
Yeah boy.
Böyle bir cevap verdi. Daha sonra Rekis draması bitti şeklinde bir video var burada.
Lan neyi yakalamış amına koyayım ya.
5 dakikalık bir videoyu izlemeyeceğim ama altına linkini bırakırım.
Manyak. Hasta bu Okan ya.
Jade'nin açıklamasını gösteriyor drama hakkında bittiğini, helalleştiklerini vesaire.
Manyak laf.
Kero Espor Koli'ye şöyle bir yorum attı. Espor Koli'nin şöyle bir
Beyler bir daha Valorant oynadığını kimsenin görmeyeceğim, hiçbir yayıncının. İlk ben oynadım. Kitlelerinizi getirmeyin, o çamurlu kitlelerinizi. Nefer Tarik 87 ay be.
Kıta amına koyayım.
Yunus'um eyvallah baba. 87. ayın kutlu olsun Nefertari. Johnson. Kutulut Go 16 aydır. Lonely Nights 15 aydır. Togi Minati 29 aydır. Semsel 17 aydır. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Hatta alfasını oynadı. Evet abi ilk ben oynadım. O yüzden benim oyunum.
paylaşımı vardı. Bit skandalında adı geçen Keriman, Kero Duman takım tekliflerinin açık olduğunu duyurdu şeklinde bir şey atmış. Ve Kero da şöyle bir 200'lü olmayın şeklinde bir tweetle yanıtladı bunu. Bunun sebebi Espor Koli'nin Türkiye'nin Valorant sahnesindeki gururu Cinet şeklinde bir tweet atması. Bilmeyenler için Cinet de bit olaylarına karışan bir yayıncıydı. O da çalıntı bit atmıştı kanalına. 200'lü olmayın şeklinde bir tweet atmış. Gayet haklı yani. Onu bitçi olarak anıyorlar ama Cinet'i bitçi olarak almıyorlar. Çok garip. Kendine müzisyen, video oyun, Jirox ve Eray Minecraft Rivals'a katıldılar ve hatırladığım kadarıyla sonuncu oldular. Hype dün gece şöyle güzel bir içerik yaptı. Kanlı katman diye. Zaten bunu yapıyordu ama biraz daha prodüksiyon ekledi. Gördüğünüz gibi bir sürü tasarımlar vesaire, analiz masası gibi.
Güzel bir etkinlikti, bayağı komikti. Holmes Rekkiz İç Savaşı'nın bitmesiyle alakalı şöyle bir tweet attı. Devam filmi ne zaman gelecek acaba dedi. Daha sonra yorumda da ne var oğlum Batman güzel filmdi, yiyin birbirinizi şeklinde bir yorum attı. Elraenn, Beatbug, Unlost ve Pinti Panda oyun belgeselinde çıkıyormuş. Blue TV'de 17 Mart'ta gösterime girecekmiş.
Çok iyi.
Hatta 17 Mart girdi lan. Evet. Jahrein'den Unlost ve Pinti Panda'ya gönderme. Girdi lan. Girmiş hatta
Fırat ne yorum ya? Arkadaşlar olayı yanlış anladınız. Bu yayıncı belgeseli değil sanırım. 1,5 yıl önce çekildi. Asıl önemli olan <coughs> oyun yapımcıları, menajerler, espor ve bilmem özel konular. Yani belgesel Türkiye'deki oyun sektörünü anlatıyor. Yayıncılar işin küçük bir kısmı. Hatta ben yayın yapmıyorum artık dediğimde bir dönem yapmış olmanız da yeterli demişlerdi. Çünkü yayıncılara ulaşamıyorlardı. Ben de birkaç kişinin numarasını vermiştim. Yani anlayacağınız belgesel Türkiye'de oyun sektörünü anlatmayı hedefliyor. Erzurum oyununu yana döne savunan adam oyun gurmesidir aga. Ben bu belgeseli kaçırmam. Bir de çakma dünya birincisi. Tadından yenmez.
17 Mart girdi lan. Evet. Jahrein'den Unlost ve Pinti Panda'ya gönderme. Blue TV'nin daha demin söylediğim oyun belgeselinde çıkan Unlost ve Pinti Panda ile alakalı Jahrein şöyle bir yorum attı. Erzurum oyununu yana dönen savunan adam oyun gurmesidir aga.
Okuduk bro.
Ben bu belgeseli öncesi. <laughs> Neyse güzeldi. Kendine müzisyen Scrooge Bright, Andre Kuel ve Hakan Uysun Rocket League Rivals'ına katıldı.
Kopmuş ya.
Bu Minecraft Rivals'ından önceydi bu. Jahrein'e gelen bir mesaj var burada. Şöyle bir story attı Jahrein'de. Kardeşim o kartı kapat yoksa ayı Spotify esprisi yapabilir. Bu da Punky'ye gönderme. Ben buradaki mesajdan bahsedeceğim. Abi tekrar geldi. Amazon üzerinden kartımı sildim. 15 şüpheli giriş tespit edilmiş. Onları da sildim. Başka ne yapmam gerekiyor şeklinde. Amazon üzerindeki kartlarının silmesiyle kartının çalınmasının ne alakası var? Yani burada kartını kapatması lazım tabii ki. Kartın çalınmış senin. Amazon üzerinden silsen ne olur kartını. Neyse. Vıtıcın kendine müzisyen Utenere Oydemirel Hacettepe Üniversitesi'nde söyleşiye gitti.
Evet. Söyleşimiz bitti. Dönüyoruz. Hacettepe Üniversitesi'ne çok teşekkür ederiz.
Yorum da yapmış ya kardeşim ya.
9 kulüp birleşip bu güzel organizasyonu yaptıkları için, bizi çok güzel ağırladıkları için çok teşekkür ederiz efendim.
Yorumluyor ya bir de.
Artık dönüyoruz Okan.
Acaba 9 değil miydi diye.
Geçen haftayla beraber bu haftanın benim favori klibim. Ya bildiğiniz gibi artık Türkiye'deki en çok izlenen klibe bakamıyorum. O yüzden ben kendi favori klibimi koydum buraya. İzleyelim.
Yarraydık, başlıyorum.
Başla.
Ha. Odada otururken ne izlerim?
Film. Televizyon. Televizyon.
Doğru.
Ya salak gerizekalı.
Nasıl yani?
Oğlum ya. Hayır, kelimelerde var.
Bu oyun böyle mi oynanıyor? Amcık herif, hiç mi izlemedin?
Bu haftanın en çok izlenme saati kazananı Elraenn. Bu haftanın en çok tepe izleyicisi Elraenn. Bu haftanın en çok ortalama izleyicisi Elraenn. Bu haftanın en çok yayın süresi Musa USA. Bu haftanın en çok izlenme kazananı Elraenn. Bu haftanın en çok takipçi kazananı ise Elraenn oluyor. Evet, bu hafta bu kadar. Eğer eğlendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Eline sağlık Okan. Yine bilgilendik. Twitch'te ne olup bittiğini öğrendik. Ciran diye biri 12 aydır. Erens 14 aydır. Shrein 39 aydır. Togiminati 29 ay. Ella Noah 18 aydır. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Fortnite mi inik diyorsunuz?
Abi Fortnite inik, Vampir inik, Valo inik, Ready for Not mıydı?
CS inik.
Ready or Not, Ready or Not inik. Ne istiyorsun?
Oyun çok.
Rido bir zınkı kes bakayım.
Hemen bakıyorum abi.
Ben de kestim abi.
Oo.
Oo bir dakika.
<laughs>
Ne diye
Amına kodumun çocuğu yazmışım değil mi Ridi?
Öyle demeseydin hoş olurdu abi.
Oha Riddick o değil mi?
Canın sağ olsun abi. Canın sağ olsun. Eyvallah.
Tamam hadi bakalım Riddick, hadi bakalım. Demek öyle ha.
Sağ ol abi.
Hodri meydan, hodri meydan
Tamam,
Vay be.
ha.
Hodri meydan hadi.
What the fuck Ferit, what the fuck?
What the fuck? What the fuck?
Bir şey mi? CS inik.
kaldı.
İnik CS net inik.
o da o da
Oğlum ne olur lan.
Bir dakika, bir haber bekliyoruz.
Tamam, oturduk bekliyoruz.
Evet, Fortnite'da yapı kalktı biliyorum. Ama o mod diye biliyorum. Yani yapısız modu var.
Bro bu Devora yine mi güncelleme gelmiş? Ne oluyor oğlum bu
Evet,
izledik.
oyuna ya?